Hala bir gemi trafiği var. Ben bilmiyordum. Bu savaşta diyeyim, daha Filistin yanlısı bir tutumu olduğunu düşünüyordum Türkiye'nin. Ama bu kadar İsrail'i her anlamda desteklediğimizi bilmiyordum. Benim için de sürpriz oldu. Ve de gücüme gitti. Herkesin gücüne gitti.
Ticaret Bakanı'nın marjinal unsurlar olarak ifade ettiği marjinal unsur sensin.
Bu haberleri Türkiye'de olsaydım da paylaşırdım ama belki bir iki kez yapardım. Sonra hapisteki gazetecilerden biri olurdum, bilmiyorum.
otuz bir Mart'ta Gazze'deki mazlumlar sevinecek.
Gazze'li kardeşlerimize yönelik insani yardımlarımız devam ediyor.
İlk bir kağıt geldi. Savcılığa çağrılıyordum. Çevremdeki herkes beni uyarıyordu. Başına bela alıyorsun. Bilmiyor musun bu ülkeyi? Ben de düşündüğünüz gibi değil diyordum. Yani bu kadar da değil.
Bir derdim var artık, tutamam içimde.